Bu güzel eser de Ferhat kardeşimize, ayrıca tüm sevenlerimize armağandır.
O mu senin oğlun, ben mi?
Ben sevdim, sen aldattın. Ben güldüm, sen ağlattın. Beni ateşlere attın. Ahlar çektim senin için. Ben güldüm, sen ağlattın. Ben sevdim, sen aldattın. Beni ateşlere attın. Ahlar çektim senin için. Sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz viraneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Kız sensiz yaşıyorum sanma. Sensiz viraneyim anla. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için. Bakar dururum albüme, yine düştün hayalime.